Yoğun bakım üniteleri hastanelerin özel teknolojik araç gereçleriyle donatılmış nitelikli birimleridir. Yoğun bakım birimlerinde hekimler, hemşireler, fizyoterapistler ve diğer ilgili sağlık çalışanlarının birlikte sundukları hizmetlerin bir bütünüdür. Yoğun bakım farkındalık ayı olarak kabul edilen Mayıs ayında yoğun bakım alanında farkındalığı artırmak ve sağlık çalışanlarına destek vermek amaçlanmaktadır. Yoğun bakım ünitesi sağlık sorunu kritik düzeyde olan hastaların takip, tetkik ve tedavi hizmetini aldıkları özellikli servislerdir. Ancak her durumu kötü olan hasta yoğun bakım ünitelerinde yatırılmamalıdır. Kronik hastalıkları veya mevcut durumları nedeniyle yaşam şansı hiç kalmamış, tamamen geri dönüşümsüz bir tıbbi tabloda olan hastalar ile artık sadece bakım ihtiyacı olan hastalar yoğun bakım ünitelerinde izlenmemelidir. Bu hastaların izlenmeleri için evde bakım teşvik edilmeli veya farklı üniteler oluşturulmalıdır. Gereksiz hasta yatışları hem hastane enfeksiyonları başta olmak üzere hastaların pek çok komplikasyona maruz kalmasına yol açar. Hem de ihtiyacı olan diğer kritik hastaların yatışını engeller. Yoğun bakımlar dışarıdan karmaşık görünen ama her şeyin belli bir düzen ve kontrolde yürütüldüğü özellikli üniteler olup yoğun bakımda çalışan her bir fert ise yaşamla ölüm arasında hastayı yaşama bağlamak için elinden geleni fazlasıyla yapmaya çalışan sağlık personelidir. Yoğun bakım ünitelerinde hayati risk taşıyan hastalar ve onların hayata tutunmaları için ellerinden gelenin en iyisini yapan yoğun bakım ekipleri 7 gün 24 saat özveriyle takip eder ve hastaların yaşam fonksiyonlarını destekler. Alanında özveri ile çalışan yoğun bakım çalışanlarının sunduğu tedavi ve bakım hizmeti ile hastaların sağ kalımı artmaktadır. Osmaniye Devlet Hastanemizde vatandaşlarımıza ikinci ve üçüncü basamak yoğun bakım hizmeti sunmaktayız. Yoğun bakım hayat kurtarır, sağlıklı günler dileriz.